Merhaba. Bugün 6 Mayıs 2023. Etrafımdan çokça duyduğum, eğitimci olduğu söylenen kişilerin çokça dillendirdiği konfor alanınızdan çıkın sözü ile ilgili düşüncelerimi paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. Bir insan neden yaşar? Daha konforlu, daha mutlu, daha huzurlu olmak için yaşamaz mı? O zaman daha mutlu, huzurlu ve konforluysak o alandan neden çıkalım? Bu söz aslında gerçekte konforlu olmayan, mutlu olmayan, huzurlu olmayan insanları konforluymuş gibi, konforlu alandaymış gibi varsayarak söylenmiş bir sözdür. Kimi kastediyorlar genellikle? İşinden memnun olmayan, tatmin olmayan, ilişkisinden memnun olmayan, ilişkisinden aslında bıkmış olan, bitirmek isteyen ama bitirmeyen, hayata karşı beklentileri, istekleri olan ama bunlar için uygun davranışları sergilemeyen kişiler için söyleniyor. Yani aslında konforlu olmayan ama konforlu olduğu varsayılan alanlar, konforlu olmayan ama konforlu olduğu zannedilen insanlar için söyleniyor. Benim size söyleyeceğim şey, eğer mutluysanız, huzurluysanız ve konforluysanız sakın mevcut durumunuzu değiştirmeyin. Ama mutlu değil, konforlu değil, keyifli değilseniz mutlaka harekete geçip bir şey yapın. Mutsuz olduğu halde, huzursuz olduğu halde, keyifsiz olduğu halde insanlar neden hareket etmez, neden bir şey yapmaz? İşte bu sorunun yanıtı da bu insanların aslında endişeli ve kaygılı insanlar olmasından kaynaklanır. Ya nokta nokta olursa, ya nokta nokta olmazsa, ya diyerek olumsuzlukları, daha kötülükleri düşünen kaygılı, endişeli insanlardır bu insanlar. O yüzden harekete geçmezler. Yani bu insanlar konforlu, mutlu değil, aslında kaygılı kişilerdir. Sözün özü, eğer işinizden, eşinizden, mevcut durumunuzdan memnun değilseniz mutlaka bir şey yapın. Ama eğer mutluysanız, huzurluysanız sakın konfor alanınızdan çıkmayın. İyilik, sevgi ve umut size yakın olsun. Ama videoya yorum yapana, videoyu beğenene, sosyal medya Psikiyatrist DR Uğur Zeren hesaplarını takip edenlere daha yakın olsun.